Selamlar Cevdet ben. Bu da benim yeni podcast'im. Benim düzenli podcast'lerim 10 olması lazım. Bugün acayip yorgunum ya. Ben şimdi yoldan geldim. 70 kilometre yaptım toplamda bisikletle. Şu an belim falan ya inanılmaz ağrıyor. Bugün podcast yapmalıyım diye düşündüm. Bu düzeni devam ettirmem ve istikrarı sağlamam önemli. Niye bilmiyorum ama önemli. Bir kere başladık, devamını getireceğiz. Saat 8'i geçmiş olsa da. Şu an gerçekten yani belim falan inanılmaz ağrıyor. O kadar saçma yanmışım ki bir yandan da yüzüm yüzüm kıpkırmızı. Çok tatlı görünüyorum. O ayrı ama kötü yandık. Bugün konum eğitim sistemi olacak. Şimdi eğitim sistemi ile ilgili ne söyleyebilirim? Hani öyle bir yeterliliğim var mı? Bence var ben. Çünkü bu eğitim sistemiyle büyüdüm, geliştim. <laughs> Dolayısıyla benim de konuşacaklarım olmalı. Zaten bu konu benim haddime mi bilmiyorum. Had ne demek onu da bilmiyorum. Kısacası haddimi bilmiyorum. <laughs> Bu konu şöyle açıldı. Ben Bing'le konuşuyorum. Sabahları özellikle şöyle bir saat falan muhabbet ediyorum. Bunu da İngilizce yapıyorum ki İngilizcem gelişsin. Diyorum ki moruk bana bir konu getir, bir şey yapalım. Bunu bir tartışalım. Bu sırada da ben pratik yapayım diyorum. Eğitim sistemini getirdi. Ciddi bir şeyler konuşalım dedim. Eğitim sistemiyle ilgili konuşmaya başladık. Ben de Türk eğitim sistemindeki eksiklikleri anlattım. Kendi gördüm. Keşke bende olsaydı dediğim falan derken konu böyle ilerledi. Tek tük ya bu işi nasıl düzeltiriz, neler yapmalıyız gibi bir noktaya vardım. Derken çok güzel bir konu olduğunu düşündüm ve bununla ilgili podcast yapmalıyım dedim. Bizim eğitim sisteminin en büyük sıkıntısı zaten artık ezbere dayalı olması, sözü de ezbere <laughs> dayalı oldu artık. Gerçekten ezbere dayalı. Yani bir şey öğretmeyi önemsemiyor. Sadece oturup ezberlemen ve sınava kadar hatırlaman yeterli. Onun dışında ne yaptığın önemli değil. Hayatının neresinde kullanacağın önemli değil. Bunları pratiğe dökecek misin? Bu öğrendiklerini savunacak mısın? Koruyacak mısın? Tartışacak mısın? Kendi bakış açınla anlatacak mısın? Bunların hiçbirini kimse önemsemiyor. Böyle bir eğitim sistemi var. Dolayısıyla gerçekten sadece zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Benim en çok tilt olduğum şeylerden biri okulun gerçekten bir noktada bildiğim kadarıyla şart olması. Çünkü o çocukların sosyalleşmesi önemli. Kendi akranlarıyla birlikte olması, etkinlikler, oyunlar ve vesaireler yapması önemli. Ama bunlara bir şey vermeyerek aslında bir noktada zamanlarını da çalıyorsun ve bizim zamanımız çalındı. Yani gerçekten bizim zamanımız çalındı. Yani normalde bir şey öğrendiğinde senin bunu pratiğe dökebilmen gerekir. Sen bunu pratiğe dökebiliyorsan gerçek hayatta da kullanırsın. Hani belki sallıyorum en basiti para olarak çevirirsin gibi, kendi mesleğinde uygularsın gibi, bununla ilgili bir uzmanlığın olur gibi gibi. Ama biz öğrendiğimiz hiçbir şeyi pratiğe dökmediğimiz için, sadece ezbere dayalı yaşadığımız için biz olayı kaçırıyoruz. Biz sadece cümleleri aklımızda tutmaya çalışıyoruz. Kelimeleri falan böyle, tanımları ve vesaireleri, o işte formülleri falan.
Ama onun aslında genel olarak bir mantığı var. Ne kadar saçma konular olursa olsun sana anlattığı bir mantık var. O mantığı anlamıyorsun. Bunu umursamıyorsun da. Çünkü umursamamalısın. Umursarsan dikkatin dağılır. <laughs> Diğer bin tane konu var bitirmek zorunda olduğun. Onları bitirmelisin sınav zamanı gelene kadar. Şu anda mesela Sena işte liseye hazırlanıyor ve baktığımda işte sabah okula gidiyor 8'de, akşam 8'de dershanesi bitiyor. Yani böyle bir çalışması var. Yani ne olacak yani bu kadar çalıştı da ne yapacak dediğinde sistemden çıkabilmek için sisteme ayak uydurmak zorunda ve sistem de onun zamanını çalacak gibi bir durum var. Bu da beni tilt ediyor. Ben bunu şey gibi düşünüyordum bir ara. Yani bunu devletin büyükleri, bir üst akıl diyebileceğimiz kişiler bilerek yapıyor ve bizi bilerek beyinsizleştiriyorlar gibi düşünüyordum. Böyle hani Amerika'nın oyunu gibi bir mantığım vardı. Sonradan şunu fark ettim ki abi bu üst akıl olacak kadar akıllı değil kimse. Bu eğitim sistemi içinde de böyle. Herhangi bir sistemin içinde de böyle. Kimse o kadar akıllı değil. Çünkü kimse liyakatle oraya gelmiyor. Geldiğinde sadece o ezber sistemin içinden çıkmış insanlar olduğu için ezber şekilde aynı, hiç kendini geliştirmeden sadece salla başı al maaşı diyebileceğimiz kafada çok fazla insanla birlikte bu sistem dönüyor. Bu sistemin yetiştirdikleri bu sistemi tekrar yönetmeye başlıyor. Ya da dediğim gibi liyakatsiz bir şekilde sisteme dahil olanlar bu sistemi yönetiyor. Bundan dolayı üst akıl gibi bir şeyin oluşması da mümkün değil. Yani bu tamamen yetersizlikten, insanların yetersizliğinden çıkan bir şey. Bir noktada ben bile bunları düşünebiliyorsam, hiçbir alakam yok, sadece bu eğitim sistemini görmüş, çocukken bunları yaşamış bir insan olarak birkaç çözüm önerebiliyorum. Bunlar bilmiyor bunu. Ya sanırım bilmiyorlar ya. Ya da umurlarında değil abi. Daha da kötüye gidebilir mi mesela? Normalde her şeyin <laughs> bir noktada her şeyin daha iyiye gitmesini beklersin. Aralarda düşüşler olur falan ama genele baktığında bir yükseliş beklersin. Bu mesela eğitim sisteminde yok. Tam tersi sürekli bir düşüşteyiz. Özellikle Bing'in dediğine göre 2003'ten sonra çok fazla düşüşe geçmişiz. Bir de çocuk yetiştirirken aslında çok birey olmasını düşünmüyoruz. Gittikçe daha da korkunç insanlar çıkıyor. <laughs> Giderek daha da kötü insanlar çıkıyor. Giderek daha da yetersiz insanlar çıkıyor gibi bir kısır döngünün içinde kavruluyoruz. Baktığında normalde olması gereken eğitim sistemi daha öğrenci odaklı, daha kişiselleşmiş bir eğitim mantıklı gibi geliyor bana. Yani öğrencinin bir birey olarak yetiştirilmesi gerekiyor. Çok birey konusunu çok fazla konuşuyorum. Çünkü her konu dediğim gibi genellikle ona bağlanıyor ve bir birey olmasının hiçbir önemi yok. Birey olmuş olmamış kimsenin umurunda değil. Öğrencinin farklı bir şeye yeteneği varmış, buna odaklanalım, kimsenin umurunda değil. Sadece şey kafası, işte bu eksikse onu tamamlasın, o eksikse bu hocaya gitsin, artı ders alsın, artı bilmem ne yapsın, hayatı kaçırsın, yapacaklarını kaçırsın. O sırada farklı belki kendince öğrenme yöntemi bulacak, kendi kafasında bir şeyler, o konuya kendi bakış açısıyla yaklaşacak bir çocuğu sen sadece hayır böyle diyerek, hepsini aynı tutarak bir yere varmasını engelliyorsun. Bu beni çok sinirlendiriyor. Gerçekten sinirlendiriyor.
Bu zaman kaybı çünkü. Normalde birey olarak yetiştirilmesi için aslında bu çocukların tabii ki hani aileden falan da başlıyor. Her şey aileden başlıyor da okul da çok önemli bence. O çekirdeği, o temeli oluşturmak için çok önemli. Ve okulda şöyle bir okul sistemi olduğunu düşünsene. Sürekli projeler yapıyorsun, takım çalışması yapıyorsun, tartışmalar yapıyorsun, münazaralar yapıyorsun. O küçük yaşında kendi fikirlerini savunuyorsun, tartışmayı öğreniyorsun. Bu sırada farklı fikirlere olan tahammülün artıyor. Bak bu çok önemli bir şey. Farklı fikirlere olan tahammülünün artması, tolerenin artması çok önemli bir şey mesela. Çeşitliliğe daha olumlu bakıyorsun. Çünkü o çeşitlilik sana daha fazla şey katıyor. Şu anda aslında baktığında mesela ben şunu derim ya, rahat rahat derim mesela. Türkiye'deki aşağılık kompleksi korkunç. Korkunç yani. Bizde de vardır illa ucundan kıyısından belki çok ağır ağır bağıra bağıra <laughs> aşağılık komplekslerimiz de vardır ama bana şey geliyor. Doğru bu diye öğretildi ve biz de onun üzerine hiçbir şey eklemedik. Dolayısıyla hep tek bir şeyin doğru olduğunu biliyoruz. Bunu tersi bir şey gelince de biz bunu saldırı olarak alıyoruz. Dolayısıyla aşağılandığımızı düşünüyoruz ve hemen savunmaya geçiriyoruz. Normalde farklı bir fikir gelir, sana bir şey katar gibi bakmak çok daha mantıklı. Fikir saçmaysa saçma bu ne diyorsun lan dersin. Gülersin, geçersin, saçmalıyor dediğinde uzaklaşırsın gibi gibi. Bir noktada direkt blok koymak yerine bir dinlemek, bir bakmak sana farklı bir bakış açısı da katar. Dünyaya bu tarz bakarsan zaten, bu gözle bakarsan aslında daha neler alabilirim gibi bir ton konuda sana katkısı oluyor zaten. Böyle bir gözle dünyaya bakmak açısından. Genel olarak hayatının her evresinde bunu yakalamış olmak çok değerli bir şey bence. Bunu da okul çok rahat sağlayabilirdi ya. Hani farklı fikirler olurdu, tartışmalar olurdu. Bir şey öğreniyorsun ve bunu savunuyorsun mesela. Ya da buna karşı çıkıyorsun. Böylece daha emin olmaz mısın öğrendiğin şeyden? Ya da pratiğe döküyorsun öğrendiğin şeyi. Bu mesela seni çok daha hızlı geliştirmez miydi? Ya da mesela sadece işte test çözeceksin, sadece işte kitaptan okuyacaksın, sadece derste dinleyeceksin gibi bir şey yerine farklı yollar bulabilirdin belki de öğrenmek için. Bu da yapılabilirdi, bu da yaşanabilirdi. Bu da çok güzel olurdu. Yani herkes aynı şekilde öğrenmek zorunda değil ki. Ben mesela sallıyorum çocukluktan beri hep bunu yapıyorum. Sunum yapıyorum. Ve hala da yaparım ha. Kafamda kalsın diye bir şeyler falan. Ben zaten ders çalışmıyordum. Ben sadece aklımda kalanları sanki böyle önümde bir topluluk varmış gibi anlatıyordum. Böyle aklımda kalıyordu mesela. Bunun ne anlamı var bilmiyorum. Hani bunu nasıl, aa böyle bir çocuk var, Cevdet gibi bir çocuk var. Nasıl geliştiririz bunu? Nasıl daha iyi öğretiriz? Belki ayağa kaldırıp insan önüne koyup sürekli bir şey anlattırarak <laughs> bunu yapabilirsin ama bu da bir öğrenme yöntemi mesela. Bir sal bir çocuğu. Yani sadece oradan öğrenebilirsin ya da sadece oradan pekiştirebilirsin yerine daha çok bu tarz sunum yaptırarak, işte bir projeye dayalı bir şeyler yaptırarak Tonla şey yapılabilir yani. Bu insana değer vermekle alakalı. Bizde sadece tek eğitim sistemine de bağlı olduğu için, tek merkeze bağlı olduğu için eğitim sistemi üniversite sınavına ya da lise sınavına hazırlanmayla geçiyor olay. Ve sadece bu konuyla ilgili test çöz, aklında kalsın, ezberle ve sınavda aklına gelenleri yaz ya da işte kodla. Bu da saçma bir duruma sokuyor insanı çünkü farklı bir eğitim sistemi istesen, farklı bir müfredat istesen, kendi çocuğunun ya da kendinin daha farklı yetişmesini, daha farklı yola girmesini istesen yapamıyorsun. Çünkü hepsi özel okul bile olsa, özel okul ne bileyim öğretmenler daha fazla ilgileniyor. O öğretmenlerin çektikleri de ayrı zaten hani özel okullarda. Pazar günü de okula gidilmez mesela, yazık günah bir noktada ama işte köle gibi çalıştırma durumu da var. Çünkü niye? Bunu da söyleyeyim yani. Niye bu kadar öğretmen var abi? Niye bu kadar öğretmen? Niye? Çünkü dolu, tonla öğretmen var. Tonla öğretmen var. Niye bu kadar öğretmen var ya? Niye bu kadar öğretmen var? Bu kadar öğretmen olunca yani bu öğretmenler nasıl yeterli olabilir ki? Bu nerede bu kadar zaten yani temelde hani bu kadar üniversite olması, bu kadar üniversiteden insanların mezun olması hepsi yeterli seviyede mi ayrılıyor bunlar üniversiteden? Ben sanmıyorum. Çevremde de gördüm. Sena'dan da duydum falan. Hiçbir öğretmen neredeyse düzgün değil. Gerçekten öyle. Tamamen şey yani. Üf ya aman girmek bile istemiyorum o konuya. Hepsi böyle değildir. İlla ki vardır doğru düzgün ama bir noktada da şey yani hani çocuğunu bırakıyorsun, sallıyorum ilkokulda 4 sene mi oluyor işte. Öğretmenin iyi midir? Yani bir insana bırakıyorsun sonuçta o çocuğu. Ne bu kim? Bu kadın kim? Bu adam kim? Ne yapıyor? Ne yapmış? Kimmiş bu? Ne biliyor benim çocuğuma öğretecek diye bir bakmak lazım normalde. Ama bunları da göremiyorsun. Zaten hepsi aynı. Bazıları hariç, sen üstüne alınma <laughs> eğer öğretmensen. Derslerin daha interaktif olması, çocukların daha fazla katılması gibi şeyler de, konular da önemli aslında. Yani olay şu ya. O çocuğun bir noktada kendini bir insan gibi hissetmesi lazım. Kendi fikirlerinin önemli olabileceğini bile düşünemiyorlar. Zaten dediğim gibi tek bir tarafı var. Özel şey. Yani zaten her şey tek bir şeye bağlı ve tek bir öğretme yöntemi var. Dolayısıyla çocuk o şeyden de çıkamıyor. Döngüden de çıkamıyor. Saçma sapan bir şey oluyor. Bunların hepsi de yazık günah diyorum. Gerçekten zaman kaybı, zamanımızı çalıyorlar diyorum. Yapılabilecek o kadar çok şey var. Şu anda pratiğe döküp öğrenilebilecek tonla şey var. Bana bu eğitim sistemi çok yazık günah geliyor. <laughs> Bu çocukların bir noktada kendilerini insan yerine koyup bir birey olarak kendilerini anlatması, kendi fikirlerini yaratması, kendi bakış açılarını yaratması, başka bakış açılarından da yararlanıp perspektifini geliştirmesi Vizyon sahibi olması. Bu şekilde bence vizyon sahibi olur zaten çocuk. Her yerde hani ne alabilirim buradan gibi bir noktada bakabilir. Takım çalışması şu dönemde zaten çok önemli. Çünkü normalde eskiden insanlar daha birey olarak, çiftçi ise adam daha fazla eker, daha fazla çalışır ve daha fazla para kazanırdı. Şu anda bir ofiste işte ne bileyim ortak bir amaç uğruna herkes çalışıyor ve takım içinde çalışmak zorundasın. Bu da önemli. Şu anda birey olarak yükselmek eski çağlarda <laughs> olduğu gibi mümkün olmuyor çok fazla. Hep beraber yükseliyorsun. O da zaten saçma bir duruma sokuyor insanı da şey konusunda. Hani rekabet etmek istiyorsun, daha üstün olmak istiyorsun ama aynı takımdasın. O da garip yapıyor. O da saçma bir şeye sokuyor insanı ama dediğim gibi bir noktada bu takım çalışmasına, farklı fikirlere tahammül noktasına falan insanların net bir şekilde alışması gerekiyor. Zaten şu an inanılmaz konfor olduğu için. Neyse tamam, dur, konu dağılıyor. Şeye geleyim, eğitime geleyim. Eğitim dediğim gibi kesinlikle zaman kaybı olduğunu düşünüyorum şu anda bu eğitim sistemiyle birlikte. Ama işte okulun çocuk içinde zorunlu olduğunu biliyorum. Çok isterdim. Yani ben şeyi çok isterdim. Köpek gibi de uğraşırdım. Bana bir şey versinler, proje versinler. Proje yapayım, işte ne bileyim sunum yapayım, münazara yapayım, tartışayım, konuşayım. Bayılıyorum abi bunlara. Yani keşke olsaydı. Keşke böyle bir eğitim sisteminden geçseydik. Geldik işte, geldiğimiz nokta bu. Bunlar güzel bir temel oluştururdu ve böyle öğrencilerin olduğu işte daha girişken öğrencilerin, daha bireyci, birey olan insanların fikirlerini anlatıp savunabilen, tabii ki dediğim gibi memnun değilim. Keşke daha öğrenci odaklı, daha kişiselleştirilebilir, daha interaktif, daha işte takım çalışmasına dayalı bir eğitim sistemi olsa maalesef olmuyor ve daha da kötüye gidiyor. Yani gidecek de yani. Gider abi. Şeyden dolayı çünkü yani liyakatli insan yok. Layık oraya gelen layık insan yok. Bu çok zor. Olması da çok zor. Tamamen saçma sapan yozlaşmış bir durum var. Bu noktada kesinlikle çocuğun olur, yeğenin olur, kardeşin olur. Bunu o şeyden çıkarmaya bakmak lazım. Onu da <laughs> insan yerine koymak, ona bir farklı bakış açısını verebilmek, o vizyonu verebilmek önemli. Belki bu noktada o şekilde bakabiliriz. Gibi gibi. Neyse bunları da sen düşünürsün artık ne yapılabilir diye. Fark ettiysen ben bayılacağım artık. Of yani böyle bir yorgunluk yok. Kendine iyi bakıyorsun. İyi günler.